Herkese merhaba, ben Zeynep. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir kinoa pilavı yapacağım. Ben bu pilavı et yemekleri yanında, özellikle böyle kuzu yanında falan ikram ediyorum. Çok yakışıyor. Yine kendi yorumumla böyle e, pilav piştikten sonra yeşil soğan, dereotu ve nar katıyorum. Çok güzel lezzet veriyor. Bunların hepsini katmak zorunda değilsiniz ama e, inanın çok lezzetli oluyor. Kinoa Türkiye'ye dışarıdan gelen bir tahıl diyelim. Şöyle ki e, glutensiz olduğu için ben evimde artık bunu tercih ediyorum. Aynı tarifi çocuklarım ve eşim de çölyak çıkmadan evvel köftelik ince bulgurla yapıyordum. O da çok güzel oluyor. Onu da tavsiye ederim. Şimdi öncelikle e, kinoayı güzel bol suda yıkamam lazım. Onu yıkayıp geleceğim. Yapımı aynı ben Türk pilavı gibi yapıyorum. E, bulgur pilavında olduğu gibi bire iki ölçüde su kullanmak gerekiyor. Benim elimde az kinoa kalmış. Yani üç bölü dört bardak kinoa kalmıştı evde. Bu şekilde yapacağım ama tabii siz bir bardağa yakın yaparsanız üç kişi için yeterli olacaktır. Şimdi başlıyorum. Kinoayı bol suyla yıkadım. Şimdi tencereme zeytinyağı alıyorum. iki üç yemek kaşığı kadar zeytinyağı koydum. Dediğim gibi aynı Türk pilavı gibi pişiriyorum. Bulgur pilavı gibi pişiriyorum. Önce biraz yüksek ateşte kinoa tanelerini çevireceğim. Tuzunu ilave ediyorum. Bir çay kaşığından az koydum, az kinoam olduğu için. Kullandığım kinoa miktarının iki katı kadar sıcak su ekleyeceğim. Ama önce bir aynı bulgurda pirinçte olduğu gibi kavuruyorum. Suyunu ilave ediyorum. Pilavımın üstünü kapatıyorum. Önce kaynayacak. iki dakika kaynadıktan sonra pilavımın altını orta düşük ateşe getireceğim ve o şekilde kendi buharında pişmeye devam edecek. Buraları biraz toplayıp diğer hazırlıklarımı yapacağım şimdi. Kinoa pilavı usul usul pişiyor. Böyle bir yirmi beş dakika falan sürecek onun tüm suyunu çekmesi. Şimdi dereotunu ben ince ince kıyıyorum. Bir avuç dereotu. Bu soğan çok büyük, o yüzden bir tane kullanacağım. Bunu da iyice küçülttüm, tabağıma alıyorum. Dereotum ve soğanım hazır. üç kaşık da nar ekleyeceğim. Onu da buraya alayım. Daha sonra buraları toplayayım. Çünkü bunu pişip hafif ılındıktan sonra karıştıracağız.
Kinoa kırk dakika kadar pişti. Biraz da buharını süzdürmek için altını kapattım. Üstüne de örtüsünü koydum. Bir beş dakikada böyle dinlendireceğim. Kinoa güzelce dinlendi. Suyunu da çekti. Üzerine hazırladığım soğanı, narı ve dereotunu ilave ediyorum. Karıştırıyorum. Ve servis tabağına alacağım. Nar, dereotu ve taze soğanlı kinoa pilavı hazır. Afiyet bal şeker olsun.